Final montajı. Ben hocaya gösterdim. Ezel filmini göstermeyi çok istedim de gösterdim biraz, e, bahsettim. E, Amerika'da televizyon yazma hocasına dedim ki Ezel dizisini bundan yedi sene önce, o zaman bayağı ünlü bir diziydi. Dedi ki nasıl yani dedi, siz haftada yüz yirmi dakika mı çıkarıyorsunuz dedi. Ya şimdi biz yüz yirmi dakika çıkarıyoruz da bizim yüz yirmi dakikamız boş. Onlar yarım saate yüz yirmi dakikalık fikri dolduruyor. Bizde boş bakışlar çok. Yani gereksiz gereksiz gidip eve gidip döndüğünü izledim ben adamın. Niye izlediğimi anlamadım yani sonra geçenlerde. Hakikaten anlamadım yani. Şey böyle bir de gerildim ha. Şey gibi, gerilim filmi gibi bir şey olacak diye gerildim, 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 gerildim. Hiçbir şey olmadı. A- ama doldurdu yani. Gitti ev baktı geldi falan böyle.